Peşindeki Nazgüllerden son anda kurtularak Ayrık Vadi'ye neredeyse ölmek üzere gelen Frodo, rahat bir yatakta kendine geldiğinde Gandalf'ı başucunda bulur. Hobbitlerin Ayrık Vadi'ye gelene kadar başlarından geçenleri öğrenmiş olan büyücü, onca tehlike arasından Höyüklü kişiler ile ilgili olanlar için belki de bu olanlar arasında en tehlikelisi olan oydu diyecektir. Peki Gandalf'a bu sözleri söyleten Höyüklü kişilere Yüzük Savaşı'ndan ve Sauron'un yok edilmesinden sonra ne olmuştur? Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Kısa sorulara kısa cevaplar verdiğim Bir de Bir'in bu haftaki sorusu Höyüklü kişilere savaştan sonra ne oldu? Siz bu videoyu seyrederken ben kanalın bir sonraki büyük videosu hakkında çalışmaya devam ediyorum. yüzde altmış kadarı bitti. Umarım haftaya izleyeceksiniz. Hadi şimdi gelin bakalım Höyüklü kişilere ne olmuş olabilir? Savaş bittikten, Sauron yok edildikten ve Höyük yaylalarının da içinde bulunduğu topraklar tekrar Arnor Krallığı'na ait olduktan sonra bu yayladaki höyükler içerisinde yaşayan varlıklara ne olduğunu cevaplayabilmek için öncelikle bu varlıkların ne olduğunu anlamamız gerekli. Bu yüzden gelin binlerce yıl öncesine gidelim. Fakat o dönemi başka bir videoda uzun uzun anlattığım için şimdi sadece işimize yarayan kısmını bu videoda anlatacağım. Merak etmeyin. Üçüncü çağın bininci yılından sonra Sauron Dol Guldur'a döndüğünde hizmetkarı Cadı Kral'a Arnor ve Gondor krallıklarını zayıflatma ve yapabiliyorsa yıkma görevini verdi. Cadı Kral bu krallıklardan kuzeyde olan Arnor'u yıkmak için Angmar adını alacak olan bölgeye yerleşti ve aldığı görevi de tamı tamına yerine getirerek Arnor'u oluşturan üç krallığı da yıktı. Bu krallıklardan Cardolan'daki insanların bir kısmı Höyük Yaylaları ismi verilecek olan bölgede yaşıyordu. Ve dahası bu insanlar Nazgüllere yani Tayflara zarar verebilecek silahları da yapabilmekteydiler. Krallık yıkıldıktan sonra Cadı Kral, insanlar tekrar bu bölgeye gelip yerleşmesinler ve yıkılan krallığı tekrar kurmaya çalışmasınlar diye buraya kötücül ve huzursuz ruhları gönderdi. Ve bu höyüklerin ve höyükler içindeki silahların bekçileri olarak görevlendirdi. Binlerce yıl sonra Frodo yolculuğuna çıkmadan hemen önce de bir kez daha höyüklere gelerek onları uyandırdı. Yani höyüklü kişilerin orada bulunmasının arkasında nekromansi vardı ve onun kaynağı da Cadı Kral, dolayısıyla güç yüzüğü ve dolayısıyla da Sauron'du.
Şimdi bu bilgiyi cebimize koyduktan sonra ne olmuş olabileceğiyle ilgili ihtimalleri gözden geçirelim. Karşımızda iki ihtimal var. Ya onlar da Cadı Kral ve Sauron yok olduktan sonra ortadan kayboldular ya da varlıklarını devam ettirdiler. Hızlıca düşününce birinci ihtimal akla daha yakın geliyor. Yani onların da yok olmuş olması. Aragorn Morgul bıçağı ile yaralanan Frodo için şöyle der. Bıçağın Frodo'nun vücudu içinde kalan kırık parçası zamanla onu solduracak ve en sonunda Cadı Kral'a bağlı ve onun emrinde bir tayfa dönüşmesine neden olacak. Yani Sauron'un ona yaptığını Cadı Kral'ın da başkalarına yapabilme gücü var. O halde Cadı Kral Eowyn tarafından yok edildiğinde Höyüklü kişilerin de yok olmuş olması olasıdır. Tıpkı Sauron yok edildiğinde bütün Nazgül'ün yok olması gibi. Fakat bu ihtimalin bir de zayıf noktası var. Höyüklü kişiler Cadı Kral tarafından tayfa dönüştürülmemişlerdi. Onlar birer ruhtu. Ama onun iradesi altına girmiş ve Cadı Kral'ın kendilerine verdiği görevi yapmaya boyun eğmişlerdi. O halde Cadı Kral yok edildiğinde onları bağlayan irade de yok olduğundan serbest kalmış olmalılar. Yani bu durumda varlıklarını devam ettirdiler. Fakat artık onları höyüklerde kalmaya zorlayan bir güç olmadığı için, yani iradesine bağlı oldukları bir güç ortadan kalktığı için dünyaya karışıp pek çok ruh gibi canlılara musallat olmadan varlıklarını devam ettirmiş olabilirler. Ama bunu seçmeyip aynı yerde, yani höyüklerde kalmayı seçenler için de sonucun hayırlı olmadığını söyleyebiliriz. Aragorn, Arnor ve Gondor'un yeniden birleşmiş krallıklarını ilan ettikten sonra bu bölge krallığın toprakları içine girdi. Fakat Aragorn'un Tom Bombadil'in yaşam alanına müdahale edip etmediği hakkında bir bilgimiz yok. Muhtemelen Aragorn tıpkı Hobbit ülkesini tamamen Hobbitlere bıraktığı gibi burayı da Tom Bombadil'e bırakmış olmalı. Yine de her iki durumda da savaştan sonra Höyük Yaylası'nda bir huzursuzluk olduğuna dair bir kanıt yoktur. Bu durumda Höyüklü kişiler savaştan sonra varlıklarını sürdürseler ve Cadı Kral'ın yokluğunda bile Höyüklerden ayrılmamış olsalar da bu durum uzun sürmemiş olmalı. Bu yönde çünkü güçlü bir ipucumuz var.
Savaştan sonra Gandalf Tom Bombadil'in yanına geldi ve çok uzun bir zaman onun yanında kaldı. Ne konuştular, neler yaptılar bilinmez. Fakat Höyüklü Kişiler denilen bu kötücül ruhlar eğer hala oradaydılarsa Gandalf'ın bu kötülüğün devamına izin vermeyeceği kesin. Tom Bombadil onları elbette umursamıyordu ama Gandalf'ın isteğiyle höyüklerin tamamen temizlenmesinde ona yardım etmiş olması olasıdır. Yani Höyüklü Kişiler Sauron'un yok edilmesinden sonra varlıklarını korumuş olsalar da bunun çok kısa sürmüş olduğu aşikar. Yani neticede Höyüklü Kişiler öyle ya da böyle bu bölgeden ayrıldılar ya da varlıkları son buldu. Tabii bütün bunların benim kendi çıkarımlarım olduğunu unutmamak lazım. Eğer sizin başka bir fikriniz varsa lütfen yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Dediğim gibi kanalın bir sonraki büyük videosu için çalışıyorum. Yaklaşık işte yüzde altmış, yüzde altmış beş kadarı bitti. Haftaya yayınlamayı umuyorum. Daha da uzun sürmesini ben de istemiyorum. Hafta sonunda şöyle sıkı bir çalışmadan sonra gelecek hafta umarım seyredeceksiniz. Benim bu uzun videolara süre ayırabilmem için sizin destekleriniz çok önemli. Yorum olsun, paylaşım olsun, beğeni olsun, hepsi bana gerçekten çok yardımcı oluyor. Onların dışında elbette ki katıldan gelen üyelerin de çok büyük katkısı var. Hüseyin Sarsılmaz, Ekin Can Dolgun, Havuz Elvisi, Doruk Demir, James Dean, Süleyman Cem Çoruk, Serhat Yavaş, Kaynarius, Selman Öntan, B. Furkan C, Tunahan Şener, Özgür Tunçay, Serdar Berk Demirdağ, Hacı Ahmet Bilgen, İki Kask Bir Rota, Orhan Turhan, Orçun Tiryaki, Ömer Topçuk, Mehmet Sönmez, Mutlu Pınar, E. Üsküplü ve Kuzey Geliş nezdinde bütün üyelere teşekkür ediyorum. Evet, haftaya görüşmek üzere.